Herkese merhaba arkadaşlar. Benim karşınızda Hadcore serisinin 8. bölümüne hoş geldiniz tekrardan. Benim elmasım yok biliyorsunuz. Şimdi bu seride madene inip bir sürü elmas kasacağız. Arkadaşlar yani elmas kasmak bir şey. Şimdi ben biraz kendime birkaç tane kazma yapıyorum gençler. Kazma yapmak istiyorum. Nake. Mınake, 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 mınake. İçimiz yanar, yana, yana, yana. İçimiz yanar, yana, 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 yana. Kömürümüz vardı mı? Yine yukarı çıkmayalım yine. Bakıyorsun öyle yine mağdur. Abi bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Burası nereye çıktığını size gösterdim ya hiç. Bu eksilere gidiyor yani, bir maden falan gitmiyor burası. Madene falan gittiğini görmedim ben. Ben burayı çoktan kazmıştım da yani. Yani sadece eksilere gidiyor burası. Bura 2-3 stack taş kazdık. İsmi neydi bunun? Ha, kırık taş, derin kırık taş var ya. 2 stack kazdık burayı. 45. gündeyiz de. Ben bir Nether'a baktım da çit yok ya orada. Setim de yok, ben öyle gitmek istemiyorum ya. Çok kalabalık. Yani abi kalabalık orası da yani setim de yok. Koruma falan basmak istiyorum oraya. Ya burası. Taraftan aşağıdan bir yerden kazıyorduk gidiyorduk da. Heh burası. Ya arkadaş ya bakın ben eksi 57'deyim kazdım da bir şey çıkmadı. İşte eksi 53'e kadar çıktım ben.
Bugün sizlerle beraber bir elmas buluruz. Kazacağız şu tarafı. İnşallah bu seriyi bitireyim ya. Ama onu bitirmeden ben dünya açacağım sürekli, size söyleyeyim. Ya da olmadı bu seriyi bitireyim gitsin ya. Baktım yapamıyorum. Oynayamıyorum. Elmas çok güzel. Kaç tane çıkar? Abi inşallah bir tane çıkmaz ya. 2. Hadi bir tane daha hadi. Lan iskelet sesi geliyor. 4. Sesleri kısmak istiyorum. Sesim tam gelmiyor. 60 sesim tam gelmesi. Sana da var mıdır acaba? Hadi bismillah, bismillahirrahmanirrahim. 1 2 2 3 5. Bir seyret. Bu elmaslar iyiydi. Çıkarttığımızda yere birkaç tane. Şimdi aynı taraftan şu taraftan biraz daha kazmak istiyorum. Şu taraftan kazacağız. Şu taraftan birkaç blok kazalım. Sol tarafta da zombi sesleri var. Random kazacağız işte. Çıkana kadar. İçimiz yanar yanar yanar.
Yani 7. bölümdeyiz. Daha nasıl diyeyim size? Ben farm yaptım. Farm diyorum ya. El farmı yaptım. Elle kırdığım farmı yaptım. Şeker farmı. Onu bir elle kırıyorum. Daha büyü basacağım bir şey yok. Mesela tamirim falan var. Çok pahalıya satıyor adam. Servetim de var. Verimlilik bir iş kattım. Şeyden. Bir masasından. O ne sesi lan? <laughs> Ne uğradım sanki bir şey geçti. Minecraft sesi çok tuhaf. Niye elmasları böyle vermiyor? Hiç mi çıkmaz ya? Hiç mi çıkmaz? Çıkmaması şaka gibi ya. Ya 7 tane çıktı da. Aslında 4 tane çıktı, ben servetle 7 tane yaptım. Madem üstte mi altta mı? Aa, elmas. Random kazarak elmas buldum. <laughs> Random kazdım ha. Dedim karışık belki şey olur. Hadi bir. Allah'ım ya.
Nerede sesi geliyor? Bir tarafa gidebilir miyiz? Orada sesi var. Acayip sesi var ha. 10 tane, 10 tane mi oldu? 8, 11 tane olmuş. 7 tane varsa da kaç tane verdi? Tamam da bir tane fazla verdi orada. 3 tane vermiş ha. Güzel. Lav var. Yok. <laughs> Lav yok, kırdığım yere geldi, geri geldim. Sıkıntı olmaz. Hayretten zombi sesi de var. O zombi sesi nerede, çıldıracağım ya. Aha. Sizi pezevenkler. Sabahtan ben sizi arıyorum. Meşaleyle şey kırıyorum ya. Elmas elmas elmas. Lan çık ya. Ya da başladı. Abi ya onu atmasaydı iyi olur da.
Hiç yukarı çıkmaya değmez ya. Zaten bir tane vurdum öleceğim. Ne yani hiç mi elmas yok yani, bir tane de mi yok? Yanlışlıkla elmaslarımı attığımı düşünsenize. Şimdi çıkmayacak. İçimiz yanar yana yana yana. Sıkıldığım için konuşmuyorum, yoksa konuşurum da. Zaten buraları böleceğim. Korktum lan. Demirden korkan ilk insan. Allah'ım çok şükür elmas bulduk. Yine bir tane. Allah'ım çıldıracağım ya. Neyse dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Zaten elmas bulamayacağız. Da bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.